Sessiz insanları hep yanlış anladılar. Onların geri planda durduğunu, pasif olduğunu, zayıf olduğunu sandılar. Ama gerçek şu: sessiz insanlar modern hayatta en tehlikeli stratejik güce sahip olanlardır. Çünkü sen sesini değil, zihnini kullanıyorsun. Bu videoda sana sessiz insanların neden bu kadar güçlü olduğunu, hangi psikolojik avantajlara sahip olduklarını ve bu avantajları hayatında nasıl kullanabileceğini anlatacağım. Sessizlik bir zayıflık değildir, bir stratejidir. Bir odaya girdiğinde sen konuşmazsın. İnsanlar bunu çekingenlik sanıyor ama farkında değiller. Konuşan insan düşünmez. Düşünen insan konuşmaz. Psikologlar buna bilişsel yük avantajı diyor. Yani diğer insanlar konuşurken zihinsel enerji tüketiyor, sen ise aynı anda ortamı analiz ediyorsun. Kim lider? Kim yalan söylüyor? Kim dürüst? Kim zayıf? Kim kendini olduğundan büyük göstermeye çalışıyor? Sessiz bir insan, bulunduğu ortamın gerçek dinamiklerini herkesten önce fark eder. Bu bir süper güçtür. Sessizlik gözlem demektir. Gözlem avantaj demektir. Avantaj ise güç demektir. Sessiz insanlar daha güvenilir algılanır. Şunu biliyor muydun? Araştırmalara göre bir insan az konuşuyorsa, diğerleri onun daha zeki, daha disiplinli ve hatta daha tehlikeli olduğunu düşünüyor. Neden? Çünkü insanların çoğu egosuna yenik düşer. Sürekli konuşarak kendilerini kanıtlamaya çalışırlar. Sessiz insanlar ise bunu yapmaz. Bu da karşı tarafta şu etkiyi oluşturur. Bu adam kendine güveniyor, bu adam acele etmiyor, bu adam boş konuşmuyor. Bilinçaltında sessiz insanlar lider prototipine daha yakın görünür. Sessiz bir adam konuştuğu zaman herkes neden susar sanıyorsun? Çünkü insanlar içten içe bilir. Az konuşan insan boş konuşmaz. Bu güçtür. Sessizlik insanları rahatsız eder. Bir gerçek söyleyeyim mi? Sessiz insanlar etraflarındaki insanları huzursuz eder. Neden? Çünkü ses çıkarmadığında karşı taraf senin aklından geçenleri bilemez. Bilinmezlik ise insan beynini stres altına sokar. Yani farkında bile olmadan ortamın kontrolünü sen ele alırsın. Sadece varlığınla. Sessizliğin karşı tarafın zihninde sorular oluşturur. Beni dinliyor mu? Yanlış bir şey mi söyledim? Beni yargılıyor mu? Ne düşünüyor? Bu duygusal dengesizlik sana psikolojik üstünlük sağlar. Konuşmadan bile güç oluşturuyorsun. İşte buna sessiz baskınlık etkisi deniyor. Sessiz insanlar duygusal olarak daha güçlüdür. Etrafına bak. İnsanların çoğu neden konuşur? Kendini ifade etmek için mi? Hayır. Çoğu zaman kaygılarını bastırmak için. Sessiz insanlar kaygılarını konuşarak kapatmaya çalışmazlar.
Bu ne demek? Duygusal dayanıklılığının daha güçlü olduğu anlamına gelir. Sen kendi iç sesini duyarsın, kendi kararını kendin verirsin, sosyal ortamın gürültüsüne ihtiyaç duymazsın. Psikolojide bu duruma içsel kontrol odağı denir. Yani kontrol sende. Bu yüzden sessiz insanlar daha stabil, daha kararlı ve daha az manipüle edilebilir kişilerdir. Sessizlik, derin düşünme, derin düşünme ise güçlü strateji demektir. Tarihteki çoğu stratejist sessizdir. Neden? Çünkü düşünce üretmek için sessizlik gerekir. Ve güçlü insanlar plan yapar. Senin sessizliğin düşünme sürecini hızlandırır. Bu da hayatın her alanında avantaj sağlar. İş görüşmelerinde, ilişkilerde, sosyal durumlarda, tartışmalarda, stratejik hamlelerde, insan okumada. Sessiz insanlar genelde hata yapmaz. Çünkü düşünmeden hareket etmezler. Bir odada sen bir saniye sessiz kaldığında diğerleri o bir saniyeye dayanamaz. O boşluğu doldurmak için gereksiz bilgiler verirler. İşte bu psikolojik tuzak sana büyük bir avantaj sağlar. Sessiz insanların en büyük silahı beklenmedik etkidir. Sessiz insanlar genelde tehlikesiz görünür. Bu yüzden insanlar seni hafife alır, seninle yarışmaz, sana karşı savunma geliştirmez, yanında sırlarını konuşur. Ama sonra sen konuştuğunda veya bir harekette bulunduğunda etkisi on kat büyük olur. Sessizlik artı doğru an güçlü darbe demektir. İnsanların seni hafife alması aslında en büyük avantajındır. Çünkü onların göremediği şeyleri sen görürsün. Sessiz insanlar kendilerini gösteren değil, kanıtlayan insanlardır. Dışarıda binlerce kişi var. Kendini göstermek için çabalayan, ses çıkaran, bağıran, konuşan. Ama güçlü insanlar böyle değildir. Güç dışarıdan bağırmaz. Güç içeride saklanır. Sessizlik bir ben varım deme biçimidir. Çünkü sen gerçeksin. Gerçek insanlar gürültüye ihtiyaç duymaz. Sessiz insanlar göstermez. Kenarda durur gibi yapar. Ama oyun başladığında herkesi geçer. Şimdi sana bu avantajı nasıl kullanacağına dair net, uygulanabilir yedi taktik veriyorum. Birincisi, kısa cümlelerle konuş. Sence? İlginç, devam et gibi. Sessizlik karşı tarafı konuşturmaya zorlar. İkincisi, asla ilk konuşan olma. Toplantıda, tartışmada, ilişkide bekle. Üçüncüsü, göz teması. Bu sözsüz bir güçtür. Konuşmadan bile baskı kurabilirsin. Dördüncüsü, insanları gözlemle. Buna beş saniye kuralı diyelim. Birine bak, beş saniye sessiz kal, her şey ortaya dökülür. Beşincisi, gereksiz alanlarda kendini göstermeye çalışma. Gürültülü insanlar erken tükenir.
Enerjini doğru yere sakla. Altıncısı, az konuş, net ol. Az konuşan insanlar otorite izlenimi verir. Ve yedinci taktik, sessizliği bir tehdit değil, bir araç olarak kullan. Unutma, sessizlik kontrol demektir, kontrol ise güç. Sessiz olmak bir eksiklik değil, bir üstünlüktür. Ama bu üstünlüğü kullanmayı bilirsen. Eğer sen de içindeki bu gücü ortaya çıkarmak istiyorsan, bu kanalda modern hayat için psikolojik stratejiler, sessiz güç taktikleri ve erkek gelişimi üzerine videolar paylaşacağım. Abone ol çünkü bu yolculukta birlikte güçleneceğiz. Gerçek değişim içeriden başlar ve sessizlikle başlar.